Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 8000 kupanın üzerinde maçlar atacağız. Artık gerçekten düşmekten yoruldum. Sürekli 7900'e, hatta bazen 7800'e çıkıyorum. Tekrar 8K'ya çıkıyorum. Tekrar düşüyorum, tekrar çıkıyorum. Ama inşallah bu sefer çıkacağız. Ya gerçekten gelen desteler arkadaşlar çok hani ters desteler. Şöyle göstereyim, bakın şu adamın KD destesi gerçekten inanılmaz ters. Normalde roketli XA'yı ters, X golemi zaten ters. Şunu alırım. 3 silahşörü normalde alıyordum. Bu adam az önce geldi benden maç aldı. Bu deste de normal. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın golem falan. Bir de golemi yendim, 23 aldım, 26 aldım. Yani az kupalar aldım. Bakın şura mesela. 34 kaybettim, 39 kaybettim, 23 aldım. Şöyle bir global sıralamamıza bakalım. Şu anda dünyada 224. sıradayız. Bir de Türkiye sıralamasına bakalım. Evet, Türkiye sıralamasında da 8. sıradayız arkadaşlar. Bu arada Definici Mahmut bizi geçmiş ve klan açmış. Definici Mahmut CR altımda kaldın Hizbullah Türkiye şubesi diye bize laf sokmuş arkadaşlar. Tabii ki biz bunun altında kalmayacağız. Biz de Definici Mahmut'u geçip klanımızı açıp biz de lafımızı sokacağız. Hazırsanız ilk maçla başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi buldu. Bizden 60 kupa düşük bir rakip. İnşallah kaybetmeyiz, yoksa 35 gidebilir. Havan mı oynuyordun sen? Madenci Havan Kraliçe diye hatırlıyorum. Evet. Madenci Havan Kraliçe, Alev Topu, Ateş Ruhu, Valkür, Tomruk. Destesi bu şekilde arkadaşlar. Mecbur devi buradan atacağım. Şeyim yok çünkü. Avcım yok. Evet şu an. Evet, kraliçe öne gelirse güzel olacak ama. Ya mecburdum arkadaşlar. Evet, oraya vuracaksın, yapacak bir şey yok. 2 iksir zararda olabiliriz. Onu da tahmin edemedik. Oraya bir tomruk gelecektir. Gelmedi. Ya şu kraliçe silahşör olsa şu destede rahat alıyorum da kraliçe çok zor. Gerçekten çok zor. Özel gücünü kullanacak. Neyse, Allah'tan havanı defansa dikiyor arkadaşlar.
Tamam, biz de oradan hatırı sayılır vurduk. Aynen. Şöyle atalım. Şuradan bir çarpma atalım. Nereye gelecek bakalım. Yine tutturamadık. Sinirim bozuldu. Tekrardan atağa çıkalım arkadaşlar. Şuraya bir madenci. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle bir alev topu atalım. Oraya bir tomruk gelebilir. Aynen. Güzel hasar verdik. Şöyle bir tomruk atalım. Gel şöyle. Şöyle çarpmasını atalım. Oradan fazla vurman. Tamam, güzel. Şöyle arkadaşlar avcımızı tekrardan gönderelim. Evet, şu an fevri oynadı. İksirinin olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir tomruk. Evet, çok yanlış oynadı. Fevri hareketler yaptı. Tekrardan atağa çıkacağız arkadaşlar. Şöyle bir dev bırakalım ortadan. Şuradan kraliçe gelecek büyük ihtimal. Gelmedi. Şöyle bir madenci atalım. Evet, şu an rakibi çözemedim. Tamam. Şöyle tomruk atıp çarpma atacağım. Keşke Valkür'ü alabilseydik. Şöyle avcıyı yetiştirebilirsem çok iyi olacak. Tamam. Yetiştirdim. Şöyle bir madenci atalım arkadaşlar. Orada kraliçeyi alırız diye düşünüyorum. Şöyle bir çarpalım. Çarpma bir tık yanlış oldu. Şöyle tomruk atacağım. Şöyle bir dev atalım. Kraliçe gelir mi? Gelmedi. Çok güzel. Şöyle bir tomruk. Evet, maç bizde arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde aldık maçı. Rakibin bizi çok fazla counterlayacak kartı var. Havanı var. Kraliçesi var. Evet arkadaşlar, diğer bir rakibimiz de buldu. 8082 kupadan Lao diye. İnşallah galibiyet alırız. Bu arkadaşı hiç tanımıyorum. Şöyle devle başlayalım. İnşallah <laughs> XY değildir.
Tamam. Kraliyet devi. Kraliyet devi kokusu alıyorum. İskelet krallığı, iskelet sürüsü var. Evet. Evet, evet. Balıkçısı var. Şu elektro bilmem neyi vardı. Neydi? Bilmiyorum ama. Mega hadi. Bir tane daha mega. Tamam. Balıkçı yanlış bir balıkçı. Gereksiz bir balıkçı. O iskelet kralı orada çok iyi oldu bu. Özel gücünü orada kullandı. Tekrardan atağa çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya bir yapma bunu. Çok iyi oldu bu. Ama <laughs> bu atağın sonu biraz sıkıntılı bitebilir. İskelet sürüsünü acaba İskelet kral attıktan sonra mı attı? Onu tam hatırlayamadım şu an. Gel bakalım şöyle avcıya. Eğer özelliğine basarsa anlayacağız. Tamam. Güzel. Avcıyı bırakırsa bir tane vurur diye düşünüyorum. Bırakmadı. Aa, kanka sen şöyle bir alev topu atıp tamam. İki tane yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Aradaki fark 1500. 2x'te rakip kapatmaya çalışacaktır. Yani daha fazla fark kapatacaktır diye düşünüyorum. Biz tekrardan devle başlayalım. Destesi o kadar hızlı değil. Yani bizimki kadar hızlı değil. Şöyle mega minyon atalım. Evet, şu kart işi bozan kartlardan bir tanesi. Şöyle bir avcı atalım. Çok güzel bir çarpma attık. Tamam. Orada madencimiz çalışacak. Şöyle bir tomruk yuvarlayalım. Şöyle bir tane hasar alacağız. Aynen. Tam maç bizde gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bir madenci atıp iskelet sürüsü içinde tomruk atıyorum. Ama yemedi. Şöyle bir mega minyon atalım. Şöyle koruma artı. Evet, yemezler kanka. Şöyle tomruk atalım. Bu sefer de madenciyi şu tarafa atalım. Çok güzel. Alev topu. Evet, maç bizde gibi.
Tamam. Alev topunu attığımız anda maç bizde. Güzel. Gülme kanka, gerçekten başta çok hatalı oynadı arkadaşlar. 33 kupa aldık. Şu anda 8078 kupayız. Global sıralamamızda 151 arkadaşlar. Yereldeki sıralamamıza bir de bakalım. Evet, 3. sıradayız arkadaşlar. Gayet iyi. Bence burada durabiliriz. Defineci Mahmut'u da geçmişiz. Hemen şöyle klandan çıkıp bir klan kuralım. YouTube diye. Açıklamaya da altta kalanın kendisi bize altta kalanın canı çıksın. Aleyküm selam diyelim ve oluşturalım. Kendisi bize ne yazmıştı? Bir saniye. Evet, yine altta kaldın Hizbullah yazmış. Tamam, güzel. Bu arada arkadaşım arkadaşlar, yani şakalaşıyoruz aramızda. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.